Aga burada Roach oynadık, tamam mı? Task Force 141 San Anderson, Roach San Anderson. Abi ben ne zaman Alan olacağım? Ben Alan'ım, Alan. Şu Alan'ı öğretemedim bunlara ya. Ranger. Army Ranger James Ramirez. Herhalde takımı topluyor şu anda, doğru muyum aga?
San Bravo, we're reading 70 bogeys in your sector.
San Bravo, bölgenize doğru 7 düşman ünitesi geliyor.
Please verify.
Doğrulamada bulunun.
Very funny, Station.
Çok komik merkez, olumsuz, tamam.
That's a big negative, over.
Ha, görmüyor, dalga geçiyor.
It might be a glitch in one of the ACS modules.
San Bravo, be advised, running diagnostics to scan for malfunction.
San Bravo, dikkatine hatalı çatışmaları taramak için teşhis sistemini alın.
The skies are clear, Station.
Gökyüzü temiz, merkez hayalet noktalar görür müsünüz?
You've got yourself some phantom dots. Over.
Zulu X-ray 6, signs in your sector of some 100 bogeys.
Oo, düşman geliyor. Radara göre durum raporu verin.
Please advise.
Negatory, Station. Scope is clear.
Olumsuz merkez, menzilim temiz.
I don't know what to tell you.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Solar interference, heavy sunspot activity today.
Güneşten mi kaynaklı acaba?
Sierra Delta, we may have a minor ACS fault here.
Oğlum düşman geliyor. Sierra Delta. Burada ufak çapta bir ACS problemi yaşıyoruz.
Do you have anything on your scope?
Dürbünden kimse olup olmadı. Her yerdeler.
Sierra Delta, repeat.
Aha aha, Sierra Delta tekrar etti. Her yerde savaş jetleri. Bakıyorum nasıl olur. Buraya kadar gelebiliyorlar.
Stand by, attempting to contact the nearest unit in that sector.
Eyvah, beklemede kalın. Bölgedeki en yakın birimlere ulaşıyorum.
I read you. This is 1st Battalion, 75th Ranger Regiment.
Çavuş Foley anlıyorum. Ben First Battalion 75.
Sergeant Foley, acting commander of Hunter 2-1.
Ranger Alayı Çavuş Foley Hunter.
Do you copy? Over. All stations be advised.
Tüm bölümler dikkatinize, uydu takip sistemi devre dışı.
Satellite surveillance has been disabled. SOSUS and PAVOR 3 are inoperative at this time.
PayPal şu anda kullanılmaz durumda. Şu anda James Ramirez oynuyorum arkadaşlar. Ranger Birliği. Hadi bakalım. Kurtlar. Gün 4. James Ramirez. Aga her yerde çıkartma var. Her yerde çıkartma var. Eyvah eyvah. Oğlum vursana lan adamı. O adam yaşıyor. Lan. Adam yaşıyor lan. Hop tank geldi. Hayırdır? BTR var, çekilin. Selamünaleyküm. Takım bu taraftan hadi. Takip etme. Sen beni takip et bence komutanım. Çavuş Voley. Ben James Ramirez'im arkadaşlar. Çavuşu takip edeceğim.
This is Hunter 2-1, requesting air support.
Overlord Hunter 2-1 konuşuyor.
Over.
Hava desteğine ihtiyacımız var.
Hunter 2-1, all air support is already engaged.
Hunter elimizdeki tüm hava desteği zaten kullanımda. Aga bu Ruslar bize çıkartma mı yapıyor şu anda?
Additional ground support is en route to your position, but has encountered heavy resistance.
Ek piyade desteği bölgenize yönlendiriyor ancak ağır düşman birlikleri var.
Over.
Anlaşıldı Overlord.
We have encountered enemy armor.
Bilginize düşman zırhlıysa karşılaştık. Vay.
Overlord copies all. Good luck.
Anlaşıldı, iyi şanslar. Overlord çıktı. Hop selamünaleyküm.
Sarge, did HQ just tell us to go F ourselves?
Çavuşum merkez bize. Ateş etmeyin, BTR ile uğraşmayın. Bizi fark etmediler. Vay çavuş akıllı. Sağa doğru ilerleyin. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çavuş işi biliyor. Bu çavuş bizi öldürmez. Vay be Nisan. Ne yapıyoruz çavuşum? Kaza yerinden çıkan dumanı görebiliyorum. Raptor düşmüş. Raptor orada düşmüş. Evet çavuş, ne yapacağız? Çavuşum söyle. Görüldük Ramirez, sis at. Sis mi atayım? BTR sis bombası at. Q.
Tamamdır. Attım sizi. Sis gelmiyor. Kontak kuruldu diyor. Evet. Beni takip edin diyor. Lan çavuşum kimseye yem etmem mi? Çavuşum ne yapacağız? Ramirez arka sokağa mı gel? Sen bir öl bakayım. Hop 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 hop. Takip mi et? Bir şey söyleyeceğim. Yani komutanım kimi takip edeyim? Ne yapayım? Komutanım. Sendeyim komutanım. Abi bizim Raptor düşmüş buraya. Evet. Solda solda solda. Beyler solda. Saldırmayın. Gel. Komutanım gelebilirsiniz. Ya bu çavuş var ya, çavuş çok sevdim ha. Komutanım kimseye yaratmam lan. Yürü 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 yürü. Ne yapacağız? Başka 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 başka. Evet. Başka. Patlasana. Komutanım bir saniyenizi alacağım. Sadece bir saniye. Bir saniye bana müsaade edin. Canım toparlayayım komutanım. Sen nereye ayağa kalkıyorsun lan? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Lan bizim ateş etme, ateş etme diyor. Ben sendenim diyor. Başka? Tamam temiziz. Komutanım ilerleyebiliriz. Komutan nerede? Çavuş voley. Çavuş voley benle beraber. Hadi. Hop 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 hop. Çavuş. Navigator ha. Oo lazerler mazerler var lan. Lan bizdenmiş. Pardon pardon pardon. Bizden, ekip bizdenmiş. Oo bizim adamlar yaşıyor. Tamam geldik komutanım. Evet komutanım. Yapmam gerekeni söyle bana. Kime sıkıyorsun? Aha. Onu et dolabına yerleştirdik. Durumu nedir? Bilinci hala kapalı. Sıhhiyeciniz var mı? 15'i bir kontrol et.
Supply drop on the roof with an M5 sentry gun.
M5 taretlerden içeride ikmal kutusunda var mı? Ramirez çatıya çıkmayacağız adamım. Hemen çıkıyorum komutanım. Çatı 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 çatıya nereden çıkacağım? Çatı burada. Selamun aleyküm. Komutanım ben geldim. Aha. Tamam var.
Heads up, ladies. We got trucks to the south.
Tareti nereye kurayım komutanım? Aha. Komutanım başka.
Incoming from the south.
Güneyden mi geliyorlar? Şunu alabilir miyim komutanım ben? Oba. Komutanım bana bunu verecektiniz işte ya. Başka. Buradalar mı? Komutanım. Komutanım işte bana bunu vereceksiniz ya. Oğlum nereye geliyorsun lan sen? Başka.
Incoming, north side!
Geliyorlar kuzeyden. Kuzeyden mi geliyorlar? Lan aşağı düştü.
Contact to the north!
Oğlum böyle bir hata yapılır mı savaşta ya? Kuzeyden geliyorlarmış. Bir saniye komutanım, bir saniye. Tamamdır.
Smoke screen to the north. Roger. Switch to thermal if you got it.
Onlar gelmeden ben hallederim ya. Oğlum adamlara vurun lan. Allah sis attılar. Sisten gelecekler. Yapacak bir şey kalmadı artık. RPG mi? Savun mu? Dur lan. Oğlum. Şu an ölemem. Şu an ölemem. Şu an ölemem. Başka? Başka? Düşük cephane. Oğlum ver bunu ver. Fark etmez.
Looks like Ivan's had enough.
Başka var mı?
Overgun. Give me a sit rep on Raptor. Over.
Başka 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 başka.
Roger that.
Abi şu an burayı acayip savunuyoruz ya. Böyle bir savunma şekli olur mu? Ama oğlum manyak gibi adam iniyor lan.
Coming in from the north.
Roger that.
Yürü be.
What the hell was that?
Yürü be.
Ramirez, get the f over the roof!
Ne diyor ama çabuk çatıdan helikopter mi geldi? İndi komutanım.
I have a visual on an enemy UAV operator remote piloting those missiles.
Komutanım.
He's inside that diner to the west, over.
Ne yapacağız komutanım?
Get over there and kill I'm sending part of the squad to help you out.
Ben biraz oraya git ve Oçi'yi öldür mü?
Go!
<laughs> Oraya git ve Oçi'yi öldür. Peki komutanım, tek bir şey söyleyeceğim. Şunlar varken nasıl gideceğim komutanım?
Avcı insansız hava aracını kontrol etmek için ekipmanı ele geçir. Peki komutanım. O gitti. Komutanım nasıl gideceğim komutanım?
Get down! One of the BTRs has a visual on you.
Komutanım.
Get behind something solid. That BTR's got you in the sight.
Arkadan geçebilir miyim?
Take cover!
Komutanım.
That BTR spotted you!
Dur lan dur. İşte. Komutanım bana desteğe gelin. Komutanım bana desteğe gelin. Komutanım şu an çok acayip heyecanlıyım. İçeri girdim ben de. Komutanım nasıl geçeceğim oraya? Alacağım da komutanım. Aha aldım komutanım. Tamamdır komutanım. Beni koruyun. Nereden geliyor bu mermi? Bir dakika. Bir dakika. Şu an canımı toparlamam lazım. BTR'yi kontrol et. BTR kaçta? Şu şarjörü değiştirdim, BTR'ye geçiyorum abi. Selamun aleyküm BTR.
Enemy armor.
Selamun aleyküm BTR. Geliyorum. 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 Selamun aleyküm BTR. Başka?
Good effect on target. That's a kill.
Bir daha.
One more to go.
Bir daha geliyorum. Geliyorum BTR. Gel bakayım sen. Başka?
He's down.
Nice work, team.
Açabiliyor muyum bir daha?
Regroup over here.
Siz durun abi. Şuraya koyuyorum abi.
You got him. Good kill.
Good kill mi? Gelenler vardı burada az önce.
Ramirez, regroup in the restaurant.
Şunu geri alabilir miyim ya? Yalnız bunda mermi az. Bu da değil aga. Doğru düzgün silah yok mu? Yok, bu da değil. Bir daha mı target alıyorum? Bir daha mı target alıyorum?
Nice work, team.
Bir daha target alıyorum.
Regroup over here.
Şurayı bir temizleyeyim ya. Bir saniye.
That's a direct hit, Hunter 2-1.
<laughs> Herhalde bu size yetmiştir ha.
Keep up the fire.
Bir daha target alıyorum aga. Başka? Şurası.
Good kills, Hunter 2-1. Good kills.
Güzel. Başka bir daha target alıyorum.
Son bir tane için gönderiyorum askeri. Hadi bakayım.
He's down.
Öldü. Overlord. İyi iş takım. Burada toparlanın. Abi toplanmaya gidiyoruz.
Enemy fast movers!
Düşman uçakları siper alındı.
2-1 actual, you still there?
Oo. Merkezi sildiler.
Everyone listen up. New plan.
Uf. Yeni plan mı? Ramirez takımı al ve Burgerton temizle. Burgerton burada.
We're gonna move Raptor over there.
Yeni yer deşifre oldu.
Everyone else, listen up.
Evet beyler.
Raptor ASAP.
Hop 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 hop. Dur lan, dur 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 dur.
We need to get the hell out of this building before those fast movers make another pass.
İşte AK ya. İşte AK-47 ya. Tamam komutanım, tamam da birazcık sakin mi komutanım? Yani ben de bir adamım. Komutan her şeyi bana yaptırıyor ya. Tamam. Komutanım girebilirsiniz içeri. Temiz. Aga gerçekten ölüm takımıymış ya. Ramirez olsun. İşte dur lan. Sen git bakayım. Bu silah benim silahım işte ya. Koru mu?
Be advised. We're gonna move Raptor from Nate's to the Burger Town as a group.
Koru mu? Dur lan. Ben öleceğim burada sanırım. Three diyor lan, three diyor. Komutanım beni korur musunuz lütfen? Tamam o gitti. Başka? Koru mu? Şimdi bu tarafa mı geçiyoruz? Vay arkadaş ya. Bir orayı koruyoruz, bir burayı koruyoruz. Başka? On me. Benle beraber takım Burgerton et dolabına ulaştım. Raptor içeride. Et dolabı nerede ya? Aha. Burası mı? Et dolabı nerede? Hedefler mi? Selamünaleyküm ya. Bakayım başka.
Be advised, Hunter 2-1, you have an enemy patrol by that bank to the north.
Hedefler.
Over.
Hedefler. Selamünaleyküm gençler.
10 plus KIAs. Good hit, good hit.
Tamam mı? Bir daha açıyorum komutanım. Var mı başka? Şurayı temizliyorum komutanım. Şurası. Şurası.
That's a direct hit, Hunter 2-1.
Tamam mı?
Keep up the fire.
Devam mı? Ateşe devam mı? Ateşe devammış abi. Şuradan ateşe devam aga. Tamam mı?
Good kills, Hunter 2-1. Good kills.
Güzel. Başka? Madem öyle abi. Madem benden ağır yoğun ateş istiyorsun. Tamam mı?
That's a direct hit, Hunter 2-1. Keep up the fire.
Devam mı abi? Hedefler buradaymış. Hop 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 hop, arkamızdan geliyor.
Hunter 2-1, relay from Goliath 2.
Enemy reinforcements approaching from the west.
Bir dakika.
Over. Ramirez!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Sadece beni bir saniye tutun.
Away from Burgertown!
Oha, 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 oha. Oha. Ya beni... Peki bir şey söyleyeceğim. Beni korur musunuz komutanım? Beni birazcık korur musunuz? Bir saniye. Selamünaleyküm. Tamam mı?
5+ confirmed kills. Nice work, Hunter 2-1.
Ya beni birazcık koruyun ya komutanım. Birazcık koruyun beni, birazcık. Aha. Tamam.
Hunter 2-1, that's another 5+ confirmed.
Şuraya, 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 şuraya. <laughs>
Be advised, Hunter 2-1, you have an enemy patrol by that bank to the north.
Tamam mı?
Over.
Düşman devresi tamam mı? Tek tük mü kaldı? İşte abi böyle temizlenir ya. Başka?
The UAV is offline.
Bu ev çevrim dışı. Komutanım. Komutanım. Her tarafımızdan geliyorlar komutanım.
AGMs are offline.
AGM'ler hazırmış.
AGMs are offline.
AGM'ler hazır diyor.
The Predator drone is offline. AGMs are down, Hunter 2-1.
Eyvah eyvah. Ne yapacağız şimdi? Düşman kuvvetleri etkin ne diyorsun komutanım be? Selamünaleyküm. Arkadaşlar bilek gücüne kaldık. Artık hava desteğimiz yok. Hareketlilik görüyorum ama. Tamam başka. Bir dakika ya, benim bir tane keskin nişancım yok muydu aga?
AGMs are offline.
Çavuşum, çavuşum, arkanda çavuşum. Çavuşum sana sıkmıyorum. Adam arkanda çavuşum. Başka? Çık oradan.
Hunter 2-1, this is Overlord.
Başka?
We got a visual on a pair of enemy attack helicopters headed for your area.
Bölgeye doğru intikal eden iki saldırı helikopteri görüyorum.
Over.
Bunlar yetmez şimdi de saldırı helikopterleri geliyor.
Solid copy, Overlord. Take down that helicopter. Go!
Anlaşılan takım helikopteri düşürün mü?
Team!
Düşman helikopteri etkinsizleştir.
I saw a Stinger missile in that diner to the west.
Tamam başka? Peki nerede bu roket? Aa, roket atar vardı burada bir yerde. Ben görmüştüm. Bir şey söyleyeceğim. Şunun yerine şunu alabilir miyim? Güzel. Aha. Yine bir şeyler almaya gidiyorum ben, anlaşıldı. Beni koruyun. Beni koruyun aga.
Ben yine bir şeyler almıyorum. Helikopter beni burada göremez. Ya bir kere de kapın açık olsun be kardeşim ya. Oh, roket atar, ver ver ver. Selamun aleyküm. Helikopter varmış burada duyduğuma göre. Selamun aleyküm. Tamam. Bir tane daha olması lazım.
Nice work. That heli is down.
Doğru muyum? Helikopter üzerimize mi düşecek? Oraya düşüyor. Düştü.
Hunter 2-1, be advised, multiple enemy foot mobiles have been sighted near the taco joint.
Çavuş geliyor.
Over.
Arkadan da manyak gibi adam geliyor. Aga biz bu içeride takılacağız.
Hunter 2-1, relay from Goliath 1, you've got an enemy helicopter loaded for bear approaching your area.
RPG yedim arkadaşlar az önce.
Over.
Aga. 104 mü? İkinci helikopter de geldi. İndirin. Neyle indirelim lan? Neyle indirelim lan?
The UAV is offline.
Team, I saw a couple of stingers on the roof of Nate.
Tamam ver bunu, ver ya, ver. Aga M200, M249. M249 aldı bu saatten sonra. Kralım tanımam. Çavuş pardon çavuş. 100 metre mi? Ben nasıl gideceğim oraya? Çavuşum. Beni koruyun çavuşum. Adamların paraşütleri görüyor musunuz? Böyle iniyorlar işte. Dur. Beni korumanız lazım. Benim oraya çıkmam lazım. Uf. Abi nasıl gideyim oraya ya?
Team, I saw a couple of stingers on the roof of Nate.
Bir restoran tepesinde bir çift singer var diyor.
UAV is offline.
Peki sevgili komutanım, oraya nasıl gideceğim? Şu adamın RPG'sini alsak mı, vursak onu? Oğlum bak şurada iki tane adam var. Bunları vuramıyorsunuz mu ya? Evet. Koruyun beni. Restorana yetiştim sayılır. Koruyun beni. Restorana yetiştim, restorana yetiştim, restorana yetiştim. Nerede lan bu? Çatıya buradan mı çıkıyordum? Buradan çıkıyorum herhalde. Aynen. Ya bir durun kardeşim, bir durun ya. Ramirez her şeyi Ramirez yaptı. Bu savaşı Ramirez vallahi de billahi de tek başına kazandı.
There's stingers on the roof of Nate's restaurant.
Ver hadi ver. Nerede?
Tamam mısınız? İyi, üzerime gelmeden nasıl? Al onu. Selamun aleyküm. Peki bir şey söyleyeyim. Ne diyor? Aha. Ne var aga? Selamun aleyküm. Ne? Konvoy geldi. Konvoy mu geldi? Bizimkiler mi gelmiş? Ramirez, Purgaton güneyini kaldır kıçını. Peki komutanım.
Ramirez, we gotta get back to the convoy. Let's go.
Ramirez, konvoya katılmamız gerek. Koş. Koşuyorum komutanım.
AGMs are offline.
AGM'ler hazır. Koruyun beni. Ay benim ekip gelmiş.
Hunter 2-1, this is Overlord. Give me a sit rep, over.
Overlord.
Precious cargo is secure. Repeat, precious cargo is secure. We're Oscar Mike.
Hadi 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 gelin gelin gelin. Overlord onayladı. İyi iş çıkardınız Overlord. Takım Arkadia'da bekleyen iki sivil var hala. Aileniz oradaysa bugün şanslı günümüz. Sivil tahliyesine gidiyoruz. Vay, Arkadia'ya çıkarma diyorsunuz ha.